Kaynaklanıyor. Lions topluluğu siyasi farklılıkları, dini inanç farklılıklarını dikkate almaksızın bir arada bulunan insanlar. Bunun önyargıyı besleyen tarafı şu idi. Geçmiş toplumsal yaşantı içerisinde farklı dini inançtan insanlara karşı eşit yaklaşım çok doğru bir yaklaşım gibi görünmüyordu muhtemelen. elli yıl önce, altmış yıl öncenin dünyasında. Fakat şu anda Türkiye'nin bütün uluslararası tanıtım programlarında bir an var. Ortaköy'de haham var, rahip var, hoca var. Üçünün bir aradalığı Türkiye'nin dünyaya aktarımında kullanılan ilk figür. Dolayısıyla Lyonlar gerek dini inançlar konusunda olsun, gerek siyasi düşünceler konusunda olsun, kendi aralarında bunu bir ayrışma gündemi olarak görmeyen bir topluluk.
Evet hocam. Evet e, Burcu Hanım, şimdi Dobat, Doğudan Batıya Öğrenci Değişimi adı altında ben o etkinliğe katılıp gazetemde yazdığım sıra, inan ilk kez size de söylüyorum hocam, e, avukatmış e, bir vatandaş beni aradı. Neden dedi bunları böyle göklere çıkarıyorsunuz? E, biliyor musunuz ki niye değişim yapıyorlar? Niye yani doğudan batıya öğrencileri getirip de amaçları ne? Ben şimdi size <laughs> soruyorum. Amacınız ne? Niye doğudan batıya öğrenci değişimi yapıyorsunuz efendim?
Dobat ihtiyacı insanların e, gezmek, görmek, başka yerleri e, seyahat etmek ihtiyacından doğuyor. Hepimiz e, kısa uzun tatillerimizde bir başka yöremize gidip oradaki e, turistik veya kültürel etkinlikleri görme, onların yemeğini tatma e, ve oradaki insanlarla sohbet etme e, imkanını yakalamak istiyoruz. Böyle bir ihtiyaç insanın doğasında var. Bunun amacı e, doğudaki öğrencilerimizin, bizim bu programımız özellikle kız öğrencilerimize yönelik olmakta. Çünkü e, erkekler genelde askerliğini e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapabiliyorlar, askerlik e, gerekliliklerini. Fakat kız çocuklarımız e, bu e, şeyi gerçekleştiremeyebiliyorlar. Biz de istiyoruz ki genç kızlarımız batıyı görsünler e, ve merak ettikleri yerleri gezsinler. Ee, biz evimizin içinde bile e, İzmir'de biliyorsunuz kar yağmaz.
Evet.
Ee, özellikle ben İzmir dışına hiç çıkmadım. Ee, eşim Ankara'da yetişmiş, büyümüş. Bir kar yağdığı zaman e, o biliyor nasıl sokakların e, zor yüründüğünü, nasıl güç şartları olduğunu. Ama İzmir'de biraz kar serpiştirse biz çocuklarla hemen e, eğlenmeye başlarız. E, merak ediyoruz. Kar yağan yer nasıl oluyor?
Bunun gibi doğudaki e, özellikle dediğim gibi kızlarımız da batıda bir denize girme e, olayını, batıdaki yerleri televizyondan, ders kitaplarından görüyorlar. E, biz oldukça geniş bir program hazırlıyoruz onlara. E, Selçuk Harabelerini, Kuşadası'nı geziyorlar. E, Çanakkale'ye gittik. E, Çanakkale şehitliklerini hep birlikte gezdik. E, o kadar heyecanlandık ki hep birlikte ders kitaplarında gördükleri, e, ezberlemeye çalıştıkları bazı tarihleri orada birebir yaşadılar ve çok duygulu anlar geçirdik biz orada. İhtiyaç buradan kaynaklanıyor.
Peki hocam bunun kaynağı nereden geliyor? Yani bir, e, bu Lion Kulübü e, yardım kulübü değil. E, nereden geliyor? Bu kaynağı nasıl sağlıyorsunuz? Bir de onu <laughs> rica edeyim. Meraklarımdan birisi de o.
O. Birincisi bu programa olan inancımız. Bizler o kadar çok inandık ki e, bu programın gerçekten e, güzel başarılar getirdiğine ve getireceğine. Bu birlik, birliktelikler e, bizlere çok şey kattı. Öyle olunca e, çevremizde anlatmaya başlıyoruz. Bizim böyle bir programımız var. Çocuklarımız gelecek, kızlarımız gelecek. E, onlarla tabii ki öncelikle ulaşım ihtiyacımız var. Ondan sonra yatma ihtiyacımız var. Yeme içme ihtiyacımız var. Tabii ki ne derler, yediğiniz içtiğiniz sizin olsun, gezip gördüğünüz yerleri anlatın diye. E, gezip görmek de kolay değil. Yaklaşık on beş gün biz İzmir'de sabah sekiz, gece on iki geziyoruz. Öyle bir programımız yoğun ki. E, bununla ilgili en başta başlayalım. Bu içimizdeki e, yaşattığımız, öncelikle tabii hayalimizi e, gittik Sun Express yetkililerine bahsettik. Biz dedik çocuklarımızı getirtmek istiyoruz ama yirmi iki yirmi üç saat yol almalarını istemiyoruz. Yorgun başlamalarını istemiyoruz tatile. Ee, ve onlar bizim sesimizi duydu. Programımıza gerçekten güvendiler ve sponsorluğumuzu üstlendiler. Ve çocuklarımız ilk defa uçağa bindiler. İnanın o kadar heyecanlandılar ki e, onların o mutluluğu zaten baştan bir artıyla başladı.
Gördük o mutluluğu da. <laughs> Yani yaşadık, yaşadık.
Onu gördünüz.
Geldikleri gün beraber.
E, havaalanında çok ilginç bir şey yaşadık. Çocuklarımız indi. Bir türlü dışarıya çıkmıyorlar. Ve bir baktık ki camın arkasında hepsi toplanmış, ailelerini arıyorlar. Bir buçuk saat evvel ayrıldıkları ailelerini. Ee, ve ağlıyorlar.
O anda özlemişler. Bir buçuk saatte özlemişler. E, topluca dışarıya çıktılar. Gerçekten bunu e, samimiyetime güvenin.
Evet.
Bir anda biz öyle bir e, karşılamışız ki biz de onları o anda çok sevdik. Bitti. Bir de giderken çok ağladılar. <laughs> O kadarını söyleyebilirim.
Evet hocam. Gülay Hanım hoş geldin. <laughs> Ee, biraz da sizi dinleyelim.
Merhaba. O günle ilgili tabii şöyle söyleyeyim. Ee, Lionslar olarak Dobat projesinden yıllar sonra Milli Eğitim Bakanlığı da aynı şeyi yaptı.
Evet.
Ee, yani bu, bu ihtiyaç bizim yarattığımız bir ihtiyaç değil. Çocukların kendisinde var olan, e, yurdun tanımasıyla, görmesiyle, farklı kültürleri öğrenerek e, dünyaya ve yaşama bakış açısını değiştirmesiyle ilgili bir şey tabii ki. Sadece gezmekten ibaret değil muhakkak ki onlara çok şeyler vermek için. E, çok doğru bir şey ki Milli Eğitim Bakanlığı bizden çok daha sonra bunu yaptı.
Hocam bu değişimde gelen çocuklara buradaki derneklerde herhangi bir destek oluyor mu? Yani onlarla da bir çalışıyor musunuz? Onlara da bir haber veriyor musunuz?
O zaman şöyle anlatalım. Onların geldikleri günlerde, e, geldikleri günde daha öncesini şöyle söyleyelim. Biz kulüpler olarak ve bunu isteyen gönüllü dostlarımız olarak zaten üstlendik. Çocukların buradaki programlarını karşılamayı. Hani kaynağı nereden demiştiniz ya.
Evet.
Sevgiyle, gönlüyle bir şeyler vermek isteyenlerden oluşuyor zaten. Programı bir senede oluşturuluyor. Burcu Hanım'ın tabii ki bu anlamda emeği yadsınamaz.
Çok fazla.
Ee, bizler de birer parçasını üstlenerek bu işi aldık. E, biz de dostlarımızı aradık. Zaten sizinle tanışmamız da böyle oldu biliyorsunuz.
Evet, evet. Yani ben
Ee, Erzurum'dan gelen öğrencilerimizi burada herkesin Erzurumlu olarak karşılaması çok hoştu tabii ki.
evet.
Ben size e, bir tek şey istedik, birçok şey yaptınız bizim için.
Başımızla beraber.
Ee, öncelikle size ve sonra bu programa katkısı olan bütün sizin gibi dostlarımıza teşekkür ediyoruz tabii.
Sağ olun. Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Kaynak böyle sağlanıyor.
Bizi aradığınız için.
Yani gizli kapaklı değil kaynağın geldiği yer.
Sağ olun. Evet. Ama insanlar merak ediyor.
Sevgiyle, dostlukla tabii ki.
Evet, ben o sevgiyi gördüm gerçekten.
Sağ olun sorduğunuz için.
Ee, bir hoca hanım daha vardı. Esmer e,
Şerife Hanım,
Şerife
Şerife Hanım.
evet.
Hanım.
Hı hı.
Buradan da ona saygılar, selamlar.
Ertuğrul Bey vardı, Ertuğrul Kuban.
Evet, e, yani e, bayağı güzel insanlar vardı ki hakikaten çok mutlu olmuştuk. Evet Emel Hanım, toparlayalım mı?
Evet, şöyle ki benim anladığım kadarıyla Lions üyelerinden değil de bu gelir e, sponsorlardan, üye, üyelerle beraber mi gelir kaynağı sağlanıyor?
Üyelerle beraber.
Evet. Bir de e, Erdal Bey'in söylediği bir şey çok dikkatimi çekti. Özgürlük, demokrasi ve anlayışın olmadığı yerlerde Lions yokmuş gibi anladım. O zaman e, örneğin Irak'ta, Suriye'de sanırım Lions yok. Yani özgürlük mü birinci amacı Lions'un kurulduğu yerlerde?
Bundan şöyle bir on yıl kadar önce genel söylemimizde şu vardı.
Lions topluluğu demokratik sistemin bulunduğu, totaliter sistemlerin dışındaki ülkelerde var olan bir sosyal örgütlenmedir. Şimdi bunu gene aynen tekrarlayacağım ama Irak dediniz, Irak'ta bu konuda yeni bir girişim var, yeni bir kuruluş var.
Öyle mi?
Irak'ın tartışmalı durumunu bir kenara bırakır isek, dünya ölçeğinde serbest ekonominin yaşadığı ülkelerde var olan bir örgütlenme biçimi.
Var.
Çünkü zaten Lions özgürlük, anlayış, ulusumuzun güvenliği vurgusu içerisinde hareketli ve ayakta olmayan bir toplumda bu söz konusu değil.
Değil. Evet. Bir de ben e, Lions'ların grupları varmış zannederim. Lionlar, Liones'ler mi var artık? Nasıl? Onları biraz açıklar mıyız sayın seyircilerimize?
Hmm. Şimdi ana örgütlenme şemamız Lions kulüpleri. Biz de Lions Kulüpleri Birliği'yiz.
Evet.
Leo'lar ve Liones'ler Lions'un içerisinde farklı programlar. Liones kulüpler yaklaşık yirmi yıla yakın bir süredir Lions kulüplerle birleşme yönünde bir inisiyatif kullanıldı. Bu yönde bir eğilim yaşandı. Dünyada halen Liones kulüpler var.
Türkiye'de var mı?
Bayanlar tarafından olan. Türkiye'de kadın erkek birlikteliği öyle bir hızla gelişti ki bu konuda Lions çatısı altında bir bütünleşme oldu ve şu anda Lions kulüpleri dediğimiz zaman kadın üyelerimizin ağırlığı yüzde ellinin üzerindedir.
Hı hı. Çok güzel.
Farklı illerde farklı yüzdelerle olabilir ama net olan bir şey var. yüzde ellinin üzerinde bir kadın topluluğu var. O konuda şunu da söylemek isterim ben bir genel yönetmen konumunda olarak.
Olarak, evet.
Bu birleşme sürecinin hemen ertesinde kadın genel yönetmenlerimiz oldu. Nilüfer Gülcüoğlu genel yönetmenimiz, Aysel Öztezel genel yönetmenimiz, Nurgün Özkaplan genel yönetmenimiz, Nuray Subaşı genel yönetmenimiz. Bu topluluk içerisindeki erkeklere gayet doğal bir süreç içerisinde ve layıkıyla, hakkıyla liderliklerini yaptılar.
Başarıyorlar. Evet, evet. Evet efendim, e, anladığımız kadarıyla kısaca toparlamak gerekirse Lions bir hizmet e, birimi, öyle değil mi?
Evet.
Gerçekten değil, hizmet kuruluşu.
Yardım kuruluşu değil, hizmet kuruluşu. Tabii ki Türkiye'nin gerçeklerinden de bütünüyle kopamıyoruz, bütünüyle kaçamıyoruz. Bu kadar çok yardıma ihtiyacı olan insanın bulunduğu bir ülkede Genel yapımız itibariyle yardım kuruluşu olmamakla birlikte kaçınamadığımız durumlar da var.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık Erdal Bey. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Son diyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Evet.
Buyurun, sizden başlayalım Gülay Hanım. Ülkemize, Türkiye'mize.
Ee, biz kendi yapımızdan giderek, evet, e, kadın ve aile olarak söyleyeceksiniz.
Kadın ve ailemize. <laughs> Evet.
Biz kendi yapımızdan giderek e, gerçekten bizden daha az şanslı olanlara, sadece Lionslar olarak değil o zaman, yani Türkiye'ye söylüyoruz, daha az şanslı olanlar için elimizden geleni yapmak, e, bunun sadece parayla olmayıp hizmet üreterek de yapmak olabileceğini e, herkese hatırlatmak istiyoruz.
Evet, tabii. Evet.
Bir de bütün dünyada kadın üyelerin artışı için çaba varken Türkiye'de gerçekten kadınların çoğunlukta olması e, bilinçli bir grup olduğumuzu gösteriyor. Bunu da belirtmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, var mı e, ülkemize?
Saygıyla.
Buyurun.
Şimdi Lions topluluğuyla ilgili olarak
Evet.
genel toplumsal bilgilenme düzeyimizde henüz yeterli noktaya gelmediğimizi düşünüyoruz. Bu konuda şöyle bir ifade kullanabilirim. Sığ sular gürültülü akarmış.
Evet.
Derin sular o kadar gürültülü akmazlar. Biz yaptıklarımıza ve gerçekleştirdiklerimize kıyasla daha az algılanan bir topluluğuz. Genel algılamanın çok çok üzerinde gerçekleştirdiklerimiz var, başarılarımız var. Sığ sular gürültülü akar sözünün tersine Lions topluluğu sessiz ve gürültüsüz bir şekilde çalışmalarına devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Evet Burcu Hanım, e, buyurun.
Bana da yine gençlerimize seslenmek düşüyor.
Evet.
Ee, bu programımız gerçekten bizim e, iyi ki bu kuruluşun içinde varız, iyi ki Lion olmuşuz dedirten bir projemiz. Tüm Lions kulüpleri ve e, İzmir'deki tüm kurum kuruluşlar bu programımıza çok büyük destek oluyor. Gençlerimize sadece şu iş kalıyor. Kendilerini derslerine versinler. E, gerçekten kültürel anlamda eğitimlerini e, okullarında üniversite mezunu olarak tamamlayarak edinsinler ve yarının geleceğimiz e, olarak yarınki gençlerimizi oluştursunlar ki biz onlara emanet edelim. E, gençlerimizin işi çok zor. Bu konuda bizlere destek olan sizlere ve tüm kurum kuruluşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah bundan sonra bizim bu programımız devam edecek.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah.
Ee, yine yeni gençlerimiz, e, yeni tanışıklıklarımız olacak. Ee, yeter ki onlar okusunlar, yarının ışıkları olsunlar.
Ben
Sizler de her zaman arkasındasınız, görüyoruz.
Arkasındayız.
Dobat'a ilaveten bir değinme yapmak istiyorum.
Tabii.
Doğudan batıya öğrenci değişim projemiz var. Buna benzeyen bir de uluslararası programımız var.
Hı hı.
Gençler Arası Değişim Programı. Sizlerin doğudan batıya değişim programı çerçevesinde yaşadığınız duygusallıkların benzeri çok farklı ölçeklerde yaşanıyor. Her yıl belirli sayıda öğrenci dünyanın çok sayıda ülkesinden Türkiye'ye katılıyor, Türkiye'ye geliyor. Daha önemli olanı bir ailenin yanında.
Kalıyorlar.
on gün gibi sürelerle kalıyorlar. Türk yaşamıyla ilgili ön yargılarından uzaklaşıyorlar. Türk ailesiyle paylaşılan bu kısa sürenin hemen arkasından uluslararası bir topluluk olarak kampa giriyorlar. Ve bu kampın finalinde de bir Türk folklor gösterisiyle çok duygusal anlar yaşatarak dönüyorlar.
Çok güzel.
Buna şunun için değinmek istedim. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde
Hı hı.
bir başka yabancı ülkede dil sorunu yaşamadan anlaşabilecek gençlerimiz yönetim çevremizde açılan sınava katılabilirler. Bu sınavda yabancı dil barajını geçtikten sonra Brezilya'dan Japonya'ya kadar dünyanın her ülkesine Lions'un Uluslararası Gençlik Değişim Programı çerçevesinde katılabilirler.
Evet, bunu da buradan duyurmuş olduk tüm
Duyurmuş olalım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
gençlerimize.
Bir veterimiz var.
Evet.
Ee, veterimizi izledikten sonra devam edeceğiz.
Türkiye en iyi çayı içsin diye.
Bu çay içilmez.
Çaykur. Türkiye'de çay ondan sorulur.
İşte tüm bu sorunlarınıza İzmir Dünya Kooperatifi Sağlıkçılar Park Rezidans'la çözüm buluyor. İzmir'in güzide ve nezih semti Menemen Ulukent'te rahat ve kullanışlı yaşam alanlarıyla sizlere hizmet sunan Sağlıkçılar Park Rezidans, uygun ödeme koşullarıyla sizleri ev sahibi yapıyor. yüz dört bin ila yüz yirmi bin lira arası fiyatlarıyla otuz altı ayda anahtar teslim seçenekleriyle siz değerli üyelerine üstün kalite ve hizmet sunan Sağlıkçılar Park Rezidans, modern ve geniş yaşam alanlarıyla geleceğe güvenle bakmanızı sağlıyor. Gelin ödeme koşullarını birlikte belirleyelim.
Üye kayıtlarımız devam ediyor. İzmir Dünya Konut Yapı Kooperatifi sadece mekan değil, yaşam tarzı sunar.
Dünyaya güzellik, doğallık, sağlık ve lezzet sunan zeytinyağı. Ege'nin bereketli topraklarından sofranıza taşınan eşsiz lezzet. Efendioğulları zeytinyağları. Zeytinyağı kutsal bir armağandır. Efendioğulları zeytinyağları.
Özdemirler Otomotiv, sektördeki gelişmeleri takip eden yapısı, müşteri memnuniyeti odaklı çalışma politikası, hizmet, kalite ve güven prensibiyle sektörde emin adımlarla ilerliyor. Farkı memnuniyetle birleştirdik. Özdemirler Otomotiv.
Kombi, klima, kalorifer tesisatı, doğalgaz tesisatıyla her türlü konfor şartlarını en iyi hizmet ve kalite güvencesiyle yerine getirmekteyiz. Mert Klima Doğalgaz, klima ve kombi Mert Klima Doğalgaz'dan alınır.
Ne kadar nefis bir çay bu. Siz de bizim gibi çok çay içenlerdensiniz.
Yok yok, ben çay içerim. Çay içen, çay içen.
Peki ne çayı bu?
Tabii ki Çaykur yeşil çay.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Yıllardır mutfaklarınızda. Orkide. Sağlıkla, güvenle.
Şeftalidir. Çaydır. Şeftalidir. Çaydır. Şeftalidir. Çaydır.
Karali Çay'dan yepyeni şeftali aromalı çay. Üstelik limon aromalısı da var.
Batı G S M piyasaya ürettiği sağlam ve estetik cep telefonu kılıflarıyla adından söz ettiriyor. Gelişen dünyanın yeni teknolojisine ayak uyduran firmamız müşterilerine sunduğu özgün ve kaliteli hizmette her daim yanınızda. Ürünlerimiz dikişten montaja kadar titiz bir çalışmayla hazırlanmaktadır. Değişen moda ve kolay kullanım tekniklerine uyum gösteren tüm ürünlerimizin imalatında birinci kalite deri kullanılmaktadır. Batı G S M, telefonumu seviyorum.
Türkiye en iyi çayı içsin diye.
Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Doğadaki her şey insan için var. İnsan mutlu olsun diye var. İnsan huzurlu olsun diye var. Peki insan niye var?
Orman yangınlarıyla mücadelede ulusal destek kampanyasına sen de katıl.